Yani şöyle söyleyeyim, açıkçası farkındaysanız Hamas bile veya Kassam Tugayları bile artık söylemlerin başında Arap ifadesini çıkarttılar. Yani eskiden Arap liderleri ve Arap halkına diye başlayan bir söylemleri vardı biliyorsunuz Kassam Tugaylarının. Sözcüsünün konuşmasını öyle başlardı ve artık o söylemi kullanmıyor. O söylemin kullanmasının artık değersiz olduğunu farkına vardı. Yine hatırlar mısınız bilmiyorum, sağ olsun Nedim bir televizyon programında buna değinmişti. Bir tweet gelmişti. Bizim için gıyabi cenaze namazı kılmayın diyor Filistinliler. Çünkü diri olan biziz, ölü olan sizsiniz. Aslında bu iki söz, iki şey bence bugünkü tabloyu çok net koyuyor, biliyor musunuz? Avrupa'daki katılımı görüyorsunuz. Yani Avrupa'daki baktığınızda hani Hristiyan topluluğu dersiniz, başka şey dersiniz. Güney Amerika'nın halklarını dersiniz. Yani fakir toplumlar, çok zengin toplumlardan bahsetmiyoruz. Brezilya'sı, Bolivya'sı, Kolombiya'sı, Şili'si, Venezuela'sı. En büyük itirazlar onlardan geliyor. Şeyleri çekiyorlar. Yani diplomatik ilişkiyi kesiyorlar, elçiliklerini kapatıyorlar. Bir taraftan Güney Afrika'ya bakıyorsunuz. Güney Afrika'dan çok yüksek volümlü sesler geliyor. Şeyde bakıyorsunuz, Avrupa'da bakıyorsunuz öğrenciler yürüyor. Belki bu anlamda en doğru tepkiyi İrlanda'yla İspanya koyuyor. Yani ikisi de bu konudaki Avrupa'daki en önemli doğru tepkileri koyuyor. Ama nedense İslam dünyasında diyebileceğimiz veya Arap dünyasında diyebileceğimiz Türkiye hariç sesini yükselten hiçbir ülke yok. Çok, çok şey değil artık yani tehdit etmesine bile gerek yok, biliyor musunuz? Yani tehdit edilecek bir durum yok çünkü ortada. Hani neyi tehdit etti şu anda? Arap liderleri ne yapıyor ki? Hani oturun oturduğunuz yerde diyor. Ne yaptılar? Herhangi bir faaliyetleri oldu mu? Mesela şunu yapabilirlerdi. Çok net bir şekilde şunu yapabilirlerdi. Amerika Birleşik Devletleri'nin sponsor olduğu bir savaşı izliyoruz. Yani bunu İsrail'in tek başına yapma şansı yok. Bunu yapma şansı yok. Yani bu mühimmat bitti artık. Yani İsrail'in kendi mühimmatı çoktan bitti. Yani baktığınızda bundan sonra gelenlerin tamamı yurt dışından gelen takviye mühimmatlarla şu anda savaştırıyor. Dese ki bir gün ben artık göndermiyorum dediğinde bu savaşı sürdüremezsiniz. Diyecekleri çok basitti. Kardeşim bütün üsleri kapatıyoruz. Bu kadar basit. Amerikan üslerinin tamamını kapatıyoruz. Bu harekata destek verdiğiniz için bu üslerden kalkan herhangi bir uçağın veya bölgeden geçecek herhangi bir hava sahasının kullanılmasına askeri anlamda izin vermiyoruz. Nereden geçecekler? Nereden gidecekler? Ve nereden bu ikmali sağlayacak?
Mesela.
Petrolü kesmek, bakın şöyle söyleyeyim. Petrolü kesmek çok da alternatifleri olan, alternatifleri var bunun. Yani Amerika Birleşik Devletleri zaten bunu fırsat olarak kolluyor. Yani bunların bu tür şeyleri kendi alternatiflerini oluşturmuş durumdalar. Burada tek bir şey var. Yapacakları tek şey Coğrafyanın içerisinde kendi varlıklarını hissettirmek. Yani bunu yapmıyorlar ki. Yani bunu yapmıyorlar. Kimse kimseyle savaşsın, kimse yeni savaşlar yapsın, bütün insanlığı öldürsün falan diye bir talep yok. Yalnızca buraya gelecek olan silah ve ekipman ve malzemenin geçişini engellesinler yeter. Bunu yapabilsinler yeter. Ama bunu yapıyorlar mı? Tam tersine. Ya Birleşik Arap Emirlikleri çıkacak yasayı engelliyor. Suudi Arabistan engelliyor, Fas engelliyor, Mısır engelliyor. Şimdi bölge ülkeleri, yani sınırdaşları olanlar engellediği bir yerde Endonezya ne yapsın? Veya Malezya ne yapsın Müslüman ülke olarak? Veya Pakistan ne yapsın? Türkiye ne yapsın? Etrafındaki ülkelerin hiçbiri zaten buna girişmek gibi bir niyeti yok ki. Netanyahu'nun şu söylediği, yaptığı şey resmen hani artık böyle ne derler, kendini çok büyük gören insan, narsistler vardır ya. Bu narsist konuşmalar. Bence hani bu konuşmayı yapınca herkes şok geçirmişti. Ya Arap liderler ne yaptı ki acaba, hani vazgeçin falan dedi. Hiçbir şey yapmadılar ki. Hiçbir şey yapmadılar ve yapmamaya da devam edecekler. Geçmişte de yapmadılar, bugün de yapmamaya devam edecekler. Yalnızca kendi ülkelerindeki grupları baskılıyorlar. Yani şimdi Ürdün'de çok ciddi bir nüfus var. Suudi Arabistan diyorum. Suriye'de var. Lübnan'da var. Filistin nüfusu ciddi bir nüfus var. Şimdi bu nüfusların hiçbiri normal protesto yapmasına bile izin vermiyorlar. O zaman ne yapalım? Ne diyeceğiz? Neyi konuşacağız? Neyi anlatacağız? Yapılacak olan tek bir şey var. Valla benim söyleyeceğim de tek şey yok. Toplumlar tepki koymadıkları müddetçe, toplumlar kendi içerisinde bu işi dillendirmedikleri müddetçe, buradan gidecek olan yolun kendilerine daha da kötüye gittiğini hissettirmedikleri müddetçe bu iş düzelmez. Avrupa'nın gösterdiği kaliteli demokrasiyi, yani kaliteli tepki koymayı çevre ülkeler yapmış olsa inanın bu savaş bu kadar uzun sürmez. Amerika Birleşik Devletleri'nin de kaynakları sınırsız değil. O da çok ciddi bir şeyden geçiyor, enflasyondan geçiyor. Çok ciddi bir ekonomik buhrandan geçiyor. Çok ciddi bir borçlanma sisteminde sıkıntılar var. Bir taraftan Ukrayna'yı finanse ederken bir taraftan İsrail'i finanse etme şansı gibi bir şey yok. Böyle bir sınırsız kaynak yok. Böyle bir sınırsız mühimmat yok. Yapacakları tek bir şey var. Arkadaşlar, siz bu kaynağı aktarmaya devam ederseniz biz sizi keseceğiz deyin. İsrail'i korkutamıyorsanız Amerika Birleşik Devletleri'ni korkutun. Amerika Birleşik Devletleri'nin kaybedeceği çok daha fazla şey var. Çok daha fazla şey var. Bu kaybın önüne konulması gereken fatura İsrail'e koyamazsınız. Çünkü İsrail'deki aklı selim çoktan kaybedilmiş durumda. Hatırlar mısınız? Sizle beraber yaptığımız programda şey demiştim.
Yani karşınızdaki kişi eğer kendisine kehanetler üzerinden bir yol haritası çizmişse bunu neyle korkutacaksınız? Diplomasiyle mi korkutacaksınız? Bunu ekonomiyle mi korkutacaksınız? Aklı selim kaybedilmiş olan bir yerden bahsediyoruz. Bir sabahleyin 2-3 tane, mesela daha önce bunu yapmaya çalıştılar biliyorsunuz. Bir canlı bomba girip orada patlattı ve hasar oluşmuştu hatırlarsınız daha önce.
Evet. Evet.
Bunun aynısını yapmayacakları konusunda en ufak bir garanti var mı? Yok. Radikalizm o kadar yüksek düzeyde ki bir aracın girdiğini düşünün ve Mescid-i Aksa'nın içerisinde patlamayla bütün binanın yıkıldığını düşünün. Ne yapacaksınız? Yani şimdi diyeceksiniz ki bana bu soruyu soruyorlar. Mescid-i Aksa'yla yıkılınca ne yapacaksınız? Ben de arkadaşlara şunu söylüyorum. Düşünsenize diyorum. Müslümanlar normalde Mescid-i Aksa'ya yabancı bir dinden birisi girerken izin veriyorlardı. Yani normalde Müslümanların girebileceği bir tek yer orası. Ama şimdi farkındaysanız Müslümanlar oraya girebilmek için izin istiyorlar. Bundan daha büyük utanç var mı? Bir mescidinize girebilmek için Müslümanın izin istediği bir yerde zaten Mescid-i Aksa yıkılmıştır. Çünkü oraya sizin ibadet ettiğiniz yere, size ait olan bir yere siz girip ibadet etmek için giremiyorsunuz. Burada ibadetinizi gerçekleştiremiyorsunuz. Yani zaten adamlar bunu fiili olarak icra ediyorlar. Siz şu anda Mescid-i Aksa'nın altındaki inşaatın ne boyutta olduğunu biliyor musunuz? Ben biliyor muyum? Yarın sabahleyin şöyle bir şey söyleseler, deseler ki burası tarihi yerlerdi ve bir anda altta bir deprem oldu ve yıkıldı. Çöktü. Bütün duvarlar çöktü, aşağı yıkıldı. Ne diyeceksiniz? Ne yapacaksınız? Ne diyeceksiniz? Mesela şey mi diyeceksiniz? Hayır mı diyeceksiniz? Yani insanların öldükleri bir yerden bahsediyoruz. On binlerce insan ölürken ağızlarını açmayanlar, tek kelime etmeyenler, bina yıkıldığında bir şey mi söyleyecekler? Diyecekler mi sizce?
Hayır.
Demeyecekler. Yani burada gerçekten söylüyorum. Yani bazen Türk olmaktan çok gurur duyuyorum. Yani biz çok mu zenginiz? Çok mu imkanlarımız var? Dünyada hani sorunumuz mu yok? Etrafımız güllerle çevrili. Buradan hani sorunsuz bir yerden mi konuşuyoruz? Ya tam tersine etrafımızdaki yani baktığınızda cam bir fanusla yaşıyoruz. En çok camı kırılacak olan bina bize ait. Ama yine de Haktan yana olabiliyoruz ya. Yemin ediyorum ben bu büyük bir lütuf. Çünkü haksızlıklara boyun eğen ve bu zulümleri görmezden gelen bütün ülkelerin ben yıkılışlarını gördüm. Çünkü bir taraftan insanlar şeylerini kaybediyorlar. İnsan olma vasıflarını ve ulus olma vasıflarını kaybediyorlar. Varlıklarını da kaybediyorlar. Siz başka bir ülkede, başka da bir ülkede yapılan haksızlığa göz yumduğunuzda aslında kendinize geldiğinde de o haksızlığa karşı koyacak reflekslerinizi de kaybetmeye başlıyorsunuz. Benim memleketim hala bu refleksleri gösteriyor. Ve onurlu bir şekilde gösteriyor. Akılcı bir şekilde gösteriyor. İnşallah valla bundan vazgeçmeyiz. Bu çünkü şu anda Türkiye'nin dışında bu işe direnen başka bir ülke, üçüncü bir ülke, ikinci bir ülke var diyemem. Avrupa ülkelerini hariç tutuyorum. Yani İspanya'yı ayrı bir yere koyuyorum. İrlanda'yı ayrı bir yere koyuyorum. İkisi hariç bu işte aklı selim bir ülke kaldığını söyleyemem.